Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Keşke açmasaymışız. yirmi beş M girdik. Ee, yüz elli beş açtık. Ee, gayet güzel bence. Gayet güzel. Şimdi biz ne çeksek, ne çekeceğiz ya da pardon. Ne çektik? Siyah sekizli çektik. Şimdi ben bu adamı on üçlü atsam sıkıntılı. Adamda çift okey varmış. Alıp açma ihtimali yüksek. Kimse çift açamazsa mis gibi doksan sekiz milyon çip kazanıyoruz. Aynen öyle. Mis gibi doksan sekiz milyon çipi kazandık.